Evet arkadaşlar, bir başka sorduğunuz soru da e, Android bağlanıyor mu? Ya da Apple CarPlay. Evet, kablosuz bir şekilde hemen bağlanıyor. Hep anlattığım videolarda hoşuma giden bir özelliği göstermek istiyorum size. Şu anda e, Android'den bağlı, navigasyonum burada açık. Bu tarafında ise kendi navigasyonu var. E, TomTom'dan alıyor ama gördüğünüz gibi burada şey yok. Trafik bilgisi yok şu anda. E, peki ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Ben buradan adresime tıklıyorum. Başlat dedim. Başlat dediğim anda buradaki ekranıma da e, Google'daki, yani şuradaki ekranım buraya yansıyor. Bu, bu şekilde de çok kolay oluyor yani araba kullanırken tam gözümün önünde trafiği görebiliyorum. E, yani navigasyonumu görebiliyorum. Bu gerçekten çok kolaylaştırıcı bir şey. E, bilmiyorum, görüntü olarak da gayet güzel. Rahat bir şekilde yolumu görebiliyorum. Yoğunluğunu, trafik yoğunluğunu falan. Bir sıkıntı yok. Yani bu ekran gerçekten çok kullanışlı bu anlamda.